Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızdayım. Ben Berk. Arkadaşlar bugün Wolf Team'ın e, kaçıncı bölümü bilmediğim bir bölümüyle de karşınızdayım. E, arkadaşlar bugün tekrardan serbest takılma yapacağım. E, oynayacağız. E, <clears throat> aynı karakterler takılı, yani değişen bir şey yok. Sadece kutu açılımı, yakında bir kutu açılımı videosu daha gelecek. Kutu açılımı videosu gelecek. Hemen şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu arada halinizi sormam. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ee, <clears throat> çok iyiyim. <clears throat> Abi havalar da çok çok sıcak ya. Şimdi hemen başlayalım. Abi hile var bu odada. Yapma. <laughs> Gol bir hile bir. Bak gol bir hile bir yani. Bak gol bir hile bir yani. Nasıl bir şeydir ya? Aa, gel bir versus bir. Gel. Başla diyelim. Video diyelim. Ah, abi boğazım ağrıyor lan. Arkadaşlar bir dişim ağrıyor. Bağıramayacağım falan. Çok manyak dişim ağrıyor ya. Ah. <clears throat> Şimdi diğer odada hile vardı. Umarım burada olmaz. Abi gol, diğer odada gol bir hile bir. Dakika bir. Abi adam. Abi ben niye takla atamıyorum? Avel ya, yemin ederim diğer adam. Hop geber böyle. İlk kilimizi aldık. Ben burada bir kalayım. Abi gördü. Öldü. Abi ya. Ben niye adam gördü? Arkasına saklandım. Niye? Nasıl bir şey? Biraz zayıf oynayak. Birazdan kaç. Arkadaşlar Wolf Team'a da bayağıdır girmiyorum. Char'la orta T V girmiyor. Yani genellikle video çekeceğim zamanlarda gidiyorum. Abi, abi ölecektim lan. Bomba, bombayla aşağı düşecektim lan. Tamam. Ben almadım sana. Video çekiyor mu? Arkadaşlar video çekiyor, tamam. Ee, umarım sesim iyi geliyordur. Çünkü mikrofonumda bir sorun var. Ee, böyle en kısa zamanda hallederim o sorunu. Dur, nasıl oldu lan o? Dur dur dur, gel gel gel. Abi şu herkese şey mi gönderiyorsunuz anasını satayım? Hop güzel koydum. Baya güzel, baya güzel. Hop baley.
Şuradan da... Of, ne koydum lan? Manyak vuruşlar. Gel gel gel, sen de gel. Sen mahrum kalma zaten. Dur. Sen mahrum kalma. Bu arada bize taklalı geldi. Tek attım lan adama. Adam üç yüz yok. Abi bunlar üç yüz otuz canlı değil mi? Abi nasıl çek? Lan vuramadım. Ben şunu bir halledeyim. Lan koş. Abi adama bak lan. Tarama ya. Tarama şu silahla ya. Bu silah ayar ediyor insan ya. Ben de H K aldım bana. Dur şuraya vurma. Ben şimdi orada biri var. Sağ reis. Adam aldı lan. Abi nasıl ya? Abi ben bunlara bir topla dalayım ya. Reis sen nereye? Gel buraya. Buraya terk et. Buraya terk et. Biri... Sen nereden çıktın lan? İyi ki de son anda kükremişim ha. Seni kral. Koş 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 koş. Şu yeni... Abi Cadılar Bayramı karakteri o. Ayar oldum ya. Şu kadına ayar, adama ayar oldum. Biz Zayt alalım. Zayt alalım. Um... Niye buz atıyorsun kardeşim? Niye ateş atıyorsun? Yakışmıyor bak. Koydum, adam bayıldı. Ben şu adama ayar olacağım, bekle. Adam nerede? Güzel. Güzel koyduk. Trick shot mu denesem? Dur bir mouse çevireyim. Dur lan çevir. Abi çevrilmiyor mouse. Dur. Ben Aa, adama bak la. Hala gelmedi. Tamam sen de mi mama şeyler yapıyorsun ya. Gel buraya ya. Geber. Hmm, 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 dın dın dın. Abi trick shot deneyeceğim de. Abi bizim adamdan korktum. Güzel koyuş. Abi ah be. Abi Bu adama ayar oldum ya. Hadi. Hadi. Arkadaşlar dur. Ben şurada bir headshot çekeyim sana. Abi adam ölmüyor. Dur lan. Nasıl oldu? Ben kimle yukarıda kapışıyordum? Dur. Ben adam vurmadım mı? Ha, yirmi yedi. Tamam tamam. Benim de kafam karıştı birdenbire de. Öl artık lan. Adam ölmüyor. yirmi yedi canlı adam ölmüyor ya. Adam ölümsüz çıktı ya. Adam öldü bile. Sana ben dur. Ben seni öldüreceğim lan. Seni bombayla öldüreceğim lan. Otur bombaya. Abi adam ölmüyor. Ayar etti adam. Ben de ma e, mouse'u sıkı. Abi! Bu adam ölmüyor. Yeter lan. Yeter. Yeter. Hadi sıkıysa gel bunu öldür. Gel ejder setli öldür mal. Adam vuruyorum vuruyorum ölmüyor lan. Ayar etti insana. Gel gel. Anca bir X değil mi? Şerefsiz. Böyle koyarlar. Ve yeniliyoruz. Nasıl lan? Hop bam. Göm göm göm. Helal olsun be. Kazanmamız lazım bu eli. Beyler video yazayım. Ve beyler video. Video yazdım. Küfür ve ben şeyleri olay da istemiyorum. Hop. Oo oy oy. Niye tarıyorsun lan? Adamın kafa vurdu ama işlemedi lan. Hop. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Umarım mikrofon sesimi kaydediyordur. En ayar olduğum adam bu. Of ne güzel koydum lan. Diğeri de bizim hangisiydi lan? Gel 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 gel. Hop. Bam. Ve yirmi yedi Can. Adamdaki silahlar sağlam. Ben o kadar takla atayım. Ne yapıyorsun be ya? Öldüm. Abi yetişiyorlar lan. Almamız gerek böyle. Arkadaşlar tek el atacağım. Video uzamasın diye. Tek attım. Dın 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 dın. Adam kaçıyor. Helal olsun. Tamam, öne geçtik. Bu el bizim ya. Bu el bizim, tamam. Diğer videoyla da e, videoda da e, Sarah'ın da karakteriyle oynayacağım. Diğer videoda tabi. Ne kahve çekti lan. Kaç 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 kaç. Gel şimdi sen buraya. Gel. <clears throat> Uy. <clears throat> Ah. Abi red atma. Gel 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 gel. Adam arkamdan gelecek. Sanırım. Abi şu adamın silahından <laughs> nefret ediyorum. Ya senin silahına ya. A K Ultimate. Ama önde gidiyoruz yani. Bel bizde ya, tamam. Beli kavradık biz. Hallettim. G G. Na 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 na. Ta. Bam. Şşt, lan ne yapıyorsun lan? Selamünaleyküm reis. Ne yapıyorsun? Abi kasaya çekiyor şu adam bana. Ve yüz otuz bir canım kaldı. Hala yüz otuz bir. Gel lan sen buraya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun yeğen? Bu el bizim. üç, iki, bir. G G ve play. Good game. İyi oyundu. Aynen. otuza on gittik. İyi. Arkadaşlar bu arada klana gelmek isterseniz e, Gölge Beyler J'ye e, alım var klanda. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.